Merhaba sevgili arkadaşlar. 54 günde AYT Biyolojiyi bitireceğimiz kampımızın 5. gününe hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte 5. günü de işleyeceğiz ve 5. günden sonra artık kitabımızdan sinir sistemini halletmiş olacağız ve öğretici ve ÖSYM sorar sorularına bakabileceksiniz. Bugün sizinle birlikte sinir sistemini bitiriyoruz. Kolay değil. Bir üniteyi hallettik. Sırayla diğer üniteleri de çok güzel bir şekilde halledeceğiz. Eksiksiz, anlaşılabilir bir dille kolay bir şekilde öğreneceğiz. Şimdi gelin birlikte sinir sistemini bitireceğimiz 5. günde neler işleyeceğiz? Hemen kitabımızı açıp içindekiler kısmından bakalım. Kitabımı açtığımda içindekiler kısmında 5. günde sinir sistemi rahatsızlıklarını göreceğiz. Burası kitabımızda sayfa 22'de yer alıyormuş. Ben hemen bu kısmı anlatacağım için kamp yolumdan 5. güne tikimi atıyorum. Sen de videoyu izledikten sonra burayı işaretlemeyi unutma. Hadi gel şimdi sinir sistemi rahatsızlıklarına bakalım. Sinir sistemi rahatsızlıkları çevresel faktörlere bağlı olabilir, kalıtsal faktörlere bağlı olarak ortaya çıkabilir ve zararlı alışkanlıklar sonucu da biz sinir sistemi rahatsızlıklarına yakalanabiliriz. Hocam zararlı alışkanlıklarla bu nasıl oluyor diyebilirsin. Bizim doğrudan zararlı alışkanlıklarımızın etki ettiği organımız beyindir. Bu nedenle beyin herhangi bir şekilde zarar görürse de bazı hastalıklar oluşmuş olur. Şimdi sinir sistemi rahatsızlıklarının birkaçını birlikte inceleyelim. MS'ten başlıyorum. Bizim bağışıklık sistemi elemanlarımız var. Beyin ve omurilikteki miyelin kılıflara bu bağışıklık sistemi elemanlarımız zarar verebiliyor. Zarar verdiği durumda işte uyartı iletimi de bozulabiliyor. İşte bu bozulma sonucunda da MS hastalığı ortaya çıkmış oluyor. Şimdi bizim vücudumuzda beyin ve omurilikteki miyelin kılıflara zarar verebiliyor dedim ya. İşte vücudumuzdaki neredeki miyelin kılıfa zarar verdiğine göre bize verdiği tepki de aslında belirti de farklılık gösterebiliyor. Normalde hasarsız bir miyelin kılıfı böyle görecek olursak hasarlı olduğu zaman bu şekilde bir görüntüye sahip olmuş oluyor. Bu nedenle de MS hastalığına sahip olan kişilerde miyelin kılıfların, yani bir sinir hücresindeki miyelin kılıfın bu şekilde olduğunu görebiliriz. Şimdi Alzheimer'a bakacak olursak da bu unutkanlık hastalığı olarak karşımıza geliyor. Etrafımızda bu hastalığa sahip olan kişiler olabilir. Genellikle ileri yaşlarda bu hastalığa yakalanabiliyoruz. İşte bu ne durumda oluyor? Bizim beynimizde bulunan nöronlar arasında yoğun bir protein birikimi olabilir. İşte çeşitli nedenlerle bu yoğun protein birikimi sayesinde vücudumuzda üretilen bir nörotransmitter madde olan asetilkolin miktarının azalması sonucu nöronlar arasında iletim yavaşlıyor. İşte bu yavaşlamasına bağlı olarak da bazı bilgiler iletilmiyor ya da geç iletilebiliyor. İşte bunun sonucunda da Alzheimer hastalığı oluşmuş oluyor.
Bu hastalığa sahip olan kişiler mekanı, bulunduğu yeri, yaşadıkları kişileri, yakınlarını hatırlamakta güçlük çekebiliyorlar. İşte Alzheimer hastalığı da bu şekilde oluşmuş oluyor. Yani asetilkolinle ilgili bir şey görürsen, beyindeki nöronlar arasında protein birikimi ile ilgili bir şey görürsen seçeneklerde Alzheimer hastalığı olduğunu bilmeni istiyorum. Geliyorum Parkinson'a. Parkinson'da böyle eli, ayağı, vücudundaki herhangi bir yerinin böyle hafif titremesi ya da daha şiddetli bir titremeyle belirti gösterdiği bir hastalık olarak karşımıza çıkıyor. Kişide hastalığın ileri dozda olmasında çok daha hızlı bir şekilde titreme durumu olurken en başlarda daha yavaş bir titreme hareketiyle başlayabiliyor. Şimdi hangi durumda oluyor bu, ona bakalım. Sinir hücrelerinde tahribat sonucu, herhangi bir tahribat sonucu beyne giden sinyalleri ileten nörotransmitter bir madde var. Bu dopamin adını verdiğimiz nörotransmitter maddenin eksik olması sonucu beyin mesajları aktaramıyor ve vücutta titreme, yavaş hareket etme gibi bir durum ortaya çıkmış oluyor. Yani sadece titreme ile belirti göstermiyor. Bu hastalığa sahip olan kişilerin de normal insanlara göre daha yavaş hareketler ettiğini gözlemleyebiliriz. Epilepsiye bakacak olursak da ben üniversitedeyken birkaç üst sınıfımızdaki biri böyle epilepsi hastasıydı ve biz dersteyken falan bazen epilepsi nöbetleri geçirebiliyordu. Gerçekten bizim için de çok korkutucu oluyordu. Şimdi buna bakalım. Beyin ve damarlarda oluşan gelişim bozukluğu nedeniyle ortaya çıkan bir rahatsızlık bu. Bu ani ve periyodik olarak meydana gelen bir olay olarak karşımıza çıkıyor. Kesinlikle kontrol edilemeyen bir durum olduğu için de bu hastalığa sahip olan kişiler nöbet geçiriyor. Bu nöbet geçirme de bilinç kaybı ve ağızda köpük oluşumu gibi belirtilerle ortaya çıkıyor ve titreme gibi bir durum söz konusu olarak karşımıza geliyor. Doğuştan da olabilir, sonradan da hastalığa yakalanabilir kişi. Hastalıkları öğrenirken aslında şuna dikkat etmeni istiyorum. Bazı böyle ipucu kelimeleri var. İşte dopamin gibi ya da asetilkolin gibi ya da periyodik ve kontrol edilemeyen nöbetler gibi. İşte bu tarz cümlelere dikkat etmen gerekiyor. Asetilkolini gördüğün zaman hemen Alzheimer hastalığı aklına gelmeli. Ya da dopamin olduğu zaman Parkinson aklına gelmeli. Nöbet olduğu zaman ve kontrol edilemeyen periyodik bir nöbetten bahsediyorsak epilepsi yani sara hastalığı aklına gelmeli. Bu şekilde böyle bazı kelimelere dikkat edersen soruda karşına gelebilecek ipuçlarını da yakalamış olursun. Soruyu daha iyi bir şekilde çözmüş olursun. Gelelim çağımızın hastalığı depresyona.
Bu duygu durumu bozukluğu olarak karşımıza geliyor. Hasta olan kişinin aslında kendine, çevresine ilgisi azalıyor, iç sıkıntısı artıyor, bunalıma giriyor ve böylelikle hiçbir şey yapma isteği gelmiyor. Yani aslında şu anda etrafımızda herkese baktığımız zaman ya da kendimizde bile depresyon belirtileri görebiliriz. İşte depresyondan kurtulmak için yapmamız gereken en, en, en önemli şey günlük faaliyetlerimizi artırmak. Yani hayatımızın bazı dönemlerinde canımızın sıkılacağı, bizim moralimizi bozacak, bizim hayatımızı olumsuz etkileyecek çok şey başımıza gelebilir, tamam mı? Bundan sonra da gelecektir mutlaka. Depresyona girmek de çok kolaydır bu arada. Yani olumsuz şeyleri düşünmek çok kolaydır ama o duygu durumundan çıkmamız gerekiyor. Yani mesela ben hayatımda şimdiye kadar birçok kez olumsuz bir olay yaşamışımdır. Bu olaylarda ben şunu yaptım arkadaşlar. Günlük rutinimi artırdım. O an yapabileceğim en iyi şey ya da yaptığım şey çalışmaktı. Çalışma saatlerimi arttırdım. Yani 5 saat derse giriyorsam 7 saat yaptım, 10 saat yaptım ya da başka şeyler yaptım. Örgü ördüm, bir şey yaptım, bir hobiyle ilgilendim falan. Aklı fikri yerinde olan insan kendini yönetebilen insandır. Bir de ben şunu gördüm arkadaşlar. Hayatımız boyunca ağzımızdan çıkan şeylere de dikkat etmeliyiz. Yani olumsuzu söyleyip durmamalıyız sürekli, tamam mı? İyi şeylerden bahsetmeliyiz, güzel şeylerden bahsetmeliyiz. Çağırdığımız şeyler iyi şeyler olsun. Hayatımızda kötü şeye odaklanmayalım. İyi şeylere odaklanalım. İyi yerlerde olalım. Böyle depresyona da girmeyelim, tamam mı? Depresyona böyle sinir sistemi hastalıklarını anlatırken de böyle siyah giyinmişim ama böyle denk geldi diyeyim, tamam mı? Hemen bu durumdan çıkalım. Menenjitten devam ediyorum. Menenjit dediğimiz, şimdi meninges zarları var değil mi? Bunlar beyin zarları ya da omurilik zarları. İşte menenjit dediğimiz hastalıkta bu beyin zarlarının iltihaplanması sonucu oluşan bir hastalık olarak karşımıza çıkmış oluyor. Tedavi edilmezse çok ciddi sıkıntılar olabilir. İşitme, görme kaybı, hatta ölümle bile sonuçlanabilir. Siyatiğe gelelim. Siyatik dediğimiz neydi? Bizim omurilikten çıkan sinirlerimize örnekti değil mi? 31 çift sinir çıkıyordu. Bunlardan birisi de siyatik sinirdi. İşte insan vücudunda bulunan en uzun sinir olan siyatik sinirin sıkışması sonucu meydana gelen bir hastalık oluyor. Tedavisinde sıcak uygulama yapılmalı, kişinin dinlenmesi gerekiyor. Bu uygulamaları yaptığı zaman da böyle fizik tedavi gibi yöntemlerle de tedavi yapılabilir. Çocuk felcine bakacak olursak da çocuklarda görülen bir hastalıktan bahsediyoruz. Omurilikteki motor nöronlara zarar veren virüsün kol, bacak gibi yerlerde felce neden olduğu bulaşıcı bir hastalıktır. Ama artık aşısı yapıldığı için de çok bulaşıcılığın olmadığını da söyleyebiliriz. Genellikle çocuklarda, yani 1-4 yaş arası çocuklarda görülen ama aşı ile genellikle önlenebilen bir hastalıktır diyelim.
Kuduzla devam edelim şimdi birlikte. Hayvanlardan insanlara bulaşan bir hastalık ama genellikle köpeklerden bulaşan ve hızla beyne ulaşıp beynin iltihaplanması ve bunun sonucunda da diğer organların zarar görmesi sonucu meydana gelen bir hastalıktan bahsetmiş oluyoruz. Kişiye bu hastalık bulaştı. O zaman ne yapılacak? Kişi kuduz olduğunu ya da kuduz şüphesi ile hastaneye gittiği zaman kişiye aşı yapılır. Daha sonra serum verilir ve hastalık daha fazla belirti vermeden önlenmesi de bu şekilde sağlanabilir. Şimdi konunun en başında ben şunu söyledim. Çevresel faktörler, kalıtsal faktörler bizim sinir sistemi rahatsızlıklarına yakalanmamıza sebep olabilir ya da zararlı alışkanlıklar da bizim sinir sistemi hastalığına yakalanmamıza sebep olabilir demiştim. İşte bu nedenle alkolün, sigaranın ve uyuşturucunun tahribata neden olduğu organlardan biri, hatta en önemlisi beyindir. Bu nedenle beyin ve akıl sağlığımızı korumak için bu alışkanlıklardan kesinlikle uzak durmanızı tavsiye ediyorum diyeyim ve cevap sende sorusunu buraya bırakayım. Bu soruyla birlikte, yani aslında biraz önce söylediğim cümlelerle sinir sistemini bitirmiş olduk. Harikasın, tebrik ediyorum. Çok güzel gidiyoruz. Endokrin sistemle de devam etmiş olacağız. Cevap sende sorusunu buraya bırakıyorum. Bu sorunun cevabını yorumlardan bekliyorum. Ben de en kısa zamanda doğru cevabı yazmış olacağım. Aklına takılan, anlamadığın, sormak istediğin herhangi bir şey varsa yorumlardan yazabilirsin. Desteklerin benim için çok ama çok kıymetli. Senden gelen enerji bana gerçekten çok yansıyor. Ben de bu nedenle kameraya baktığım zaman sadece oradaki bir alana bakmadığımı, senin gözünün içine baktığımı çok iyi bir şekilde hissediyorum. Kampa eksiksiz bir şekilde devam etmeyi kesinlikle unutma. 5. günü bitirdik. Öğretici ve ÖSYM sorar soruları seni bekliyor. 6. günde görüşürüz. Hoşça kal.